Şurayı silelim. Bizim için daha güzel bir görüntü elde edelim. Evet. Kapılarımız bunlar. Bu kısmın da kırk beş olduğunu buldum. Şurasının seksen olduğunu biliyorum. Ve burasının da x olması gerektiğini biliyorum. Peki bizler şu kısımdan şu kısma kadar olan uzunluğu kaç bulmuştuk? Hatta hiç gerek yok. Şurasının da seksen olduğunu biliyorum. Toplam uzunluğumuz bizim için üç yüz yirmi idi. üç yüz yirmiden şu kenarları çıkarsam, yüz altmışı çıkarsam yarısı yüz altmış kalır. E ben buranın kaç olduğunu buldum şimdi? yüz altmış buldum. Ben bu yüz altmıştan ne çıkaracağım x'i bulmak için? iki tane kırk beş. iki tane kırk beş doksan eder. Buradan da cevabımız yetmiş çıkacaktır. Yani C seçeneği. Gelelim on birinci soruya. on birinci soruda bizlere Cansu'nun bir tasarım programında logo tasarlamak için başlangıçta bir büyük çember çizdiğini, birinci adımda bu çemberin içine üç adet çember koyduğunu ve ardından ikinci adımda ise her çemberin içerisine üç tane çember daha koyduğunu söylüyor. sekizinci adımı soruyor bizlere. Oluşacak en küçük boyutlu çemberle ilgili soruyor. Biz sekizinci adıma bir ulaşalım. Sonrasını ondan sonra e, işleme dökmeye başlayalım. Şimdi algoritmamızı ben aslında şuraya dökmek istiyorum. Başlangıçta bizim için bir çarpı bir tane üçgenimiz var. İkinci adımda bir, iki, üç, dört tane üçgenimiz var. Üçüncü adımda üç, altı, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç tane üçgenimiz var. Zaten toplayarak gidiyoruz. bir artı nokta nokta nokta. Bu nokta nokta artı birin fazlası. Bu kısmı şöyle düşünebiliriz. Burada üç üzeri sıfır bir algoritma, bir görüntü bulmamız lazım ve e, fark ettiyseniz üçer üçer artıyor her seferinde ve kaç tane üçgen varsa onun üzeri kadar artıyor. Mesela üç üzeri iki dediğimiz zaman bizim için ne oluyordu? üç çarpı üç oluyordu. üç tane üçün çarpımı oluyordu. Şimdi bu kısımda bizler için bir çarpı üç üzeri sıfır desem. Zaten üçün her seferinde üç, üç eklendiği için olduğunu söylemiştim. Burada da içinde sıfır tane üçgen olduğu için, pardon <laughs> daha çember olduğu için sıfır tane koydum. Buraya peki bir tane şuradan geldi. üç tane tabanı koydum. Yine üç tane koyduğum için ve üzerine birinci adımda bir adet çemberin içinde doldurduğum için bir koyuyorum. Peki burada yine bir artı üç üzeri bir şuradan geldi artı bu üç üzeri birin yani üç tane çemberin içinde doldurduğum için üç üzerinin üçün karesi. Çünkü ikinci adımda. Yani her seferinde bizim için sıfır tane doldurma işlemi yaptım. Bir adet doldurma işlemi yaptım. Bir çemberin bir adet doldurma işlemi yaptım. İkinci adımda da bir adet, pardon iki adet artık bir, iki adet doldurma işlemi yapmış oldum. Fark ettiyseniz içerideki üçgenlerin sayısı, dairelerin sayısı, çemberlerin sayısı dokuz adet. Bir dışarıdakiler üç adet ve bir dışarıdakiler bir adet. Peki sekizinci adımda ne yapacağız? bir artı üç üzeri bir artı üç üzeri iki artı üç üzeri üç artı üç üzeri dört artı üç üzeri beş artı üç üzeri altı artı üç üzeri yedi artı üç üzeri sekiz. sekizinci adımda toplamda bu kadar halka olacakmış, çember olacakmış. Ama bize ne istiyor? Oluşan en küçük boyutlu çemberler. En küçük boyutlu çemberler en sondaki ifadelerimiz değil mi? Fark ettiyseniz. Burada bizim için üç üzeri sekiz kıymetli. Şöyle aşağıdan devam edelim. üç üzeri sekiz. Diyor ki yüzde yirmi beşini kırmızıya. yüzde yirmi beş ne demek? yirmi beş bölü yüz demek. Peki bunları yirmi beşe bölsem payda ve paydayı da bir bölü dört demek. Çarpı bir bölü dört yapalım. Bu kadarı kırmızı.
Şöyle yapalım hatta daha güzel görünsün. Kırmızı. Şimdi sarılardayız sıra. Kırmızıya boyananların bir bölü üçü kadar çarpı bir bölü dördün bir bölü üçü kadarı sarıymış. Ardından diyor ki lacivert geriye kalan, yani toplamından kırmızı artı sarıyı çıkarırsam ben laciverti bulurum demek oluyor bu durum. Şimdi kırmızıdaki ifademiz çok net bir ifade zaten. Biz sarıdaki ifadeyi düzenleyelim biraz. Bu aşamada üç üzeri sekiz çarpı bir bölü dört çarpı bir bölü üç. Yani parantez almamıza da gerek yok aslında. üç üzeri sekiz çarpı bir bölü üç. Biliyorsunuz çarpmada değişme kuralımız var. Yani ben yerlerini değiştirebiliyorum. Buradan da bir tane üç üzeri bir de bu çıkardığımda üç üzeri yedi çarpı bir bölü dört geldi. Evet, şimdi laciverte geçelim. Toplam eksi üç üzeri sekiz çarpı bir bölü dört. Şöyle büyük bir parantez açmak istiyorum. Sarıları yazıyorum şimdi. üç üzeri yedi çarpı bir bölü dört. Evet, bu kısımda bizim için kırmızılar sarılar oldu. Şimdi parantezin içinde ben bir bölü dört parantez almak istiyorum. bir bölü dört parantezinde üç üzeri sekiz artı üç üzeri yedi. Olur mu? Gayet güzel. Peki toplamı nedir bunun toplamı? Zaten toplamın üç üzeri sekiz olduğunu söylemiştik. Eksi üç üzeri sekiz. Harika gidiyoruz. Şimdi devam edelim. Buradan da üç üzeri sekiz eksi üç üzeri yedi parantezini almak istiyorum. Yine bir bölü dört bir dursun. Şöyle yapalım daha güzel olsun. bir bölü dördümüz dursun. üç üzeri yedi parantezinde şuradan kaç gelir? Bir tane üç gelir. Artı buradan kaç gelir? bir gelir. Kapattım parantezi. Şurada da büyük bir parantezimiz vardı. Şimdi biraz daha aşağı kaydırayım ben yazımızı. Evet. Bu aşamada da şuranın dört olduğunu buldum. Zaten bunlar çarpım durumunda. Eşittirle devam ediyorum. üç üzeri sekiz eksi bir bölü dört çarpı üç üzeri yedi çarpı dörtten dörtler gitti. üç üzeri sekiz eksi üç üzeri yedi. Buradan da zaten cevabımız üç üzeri sekiz eksi üç üzeri yediden üç üzeri yedi parantezine tekrar almak istiyorum. Bu kısımda. üç üzeri yedi şuradan üç gelir. Eksi buradan bir gelir. Evet, şimdi tam dokusunu aslında şöyle bıraksak yeterli olacaktır. Şimdi bu bizim lacivert. Lacivert miktarımız. Bize soruda ne soruyor? Lacivert boyalı çemberlerin sayısı. Hemen yazalım. üç üzeri sekiz eksi üç üzeri yedi. Kırmızı ve sarı boyalı çemberlerin toplam sayısından kaç fazladır? Eksi kırmızılarımız üç üzeri sekiz çarpı bir bölü dört. Daha doğrusu biz zaten bunların toplamını az önce bulmuştuk. Hiç vakit kaybetmeyelim. Şurada bulmuştuk kırmızı artı sarının üç üzeri yediye denk geldiğini. üç üzeri yedi. üç üzeri yediler birbirini götüremez. Tam burada üç üzeri sekiz eksi iki tane üç üzeri yediye denk gelir. Buradan da üç üzeri yedi parantezini almak istiyorum. Şu şekilde yazalım. üç üzeri yedi eksi iki çarpı üç üzeri yedi. ikiden iki tane üç üzeri yedi. Bir tane üç üzeri yedi kalacak buradan. bir, üç üzeri yedi. Yani cevabımız neymiş?
üç üzeri yedi A şıkkı. Evet, on birinci sorumuzdan bitirdik. Geldik on ikinci sorumuza. Evet, on ikinci soruyla devam ediyoruz. Bir siber güvenlik merkezinde bulunan veriler özel şifreleme yöntemiyle sahip kilitli dolaplarda saklanmaktadır. Bir araştırma görevlisi sistem üzerinde odadaki dolaplardan birini açmak için aşağıdaki algoritmayı takip etmektedir. Bu dolapların şifresini çözebilmek için bir algoritma oluşturmuşlar. Hemen algoritmaya göre hangi, e, kaç numaralı dolabı açacağımızı bulacağız. Doğru dolabın numaralarının rakamları çarpımını istiyor bize. Şimdi şifre üç basamaklı bir doğal sayıdır şeklinde söylemiş ama zaten tüm hepsi üç basamaklı doğal sayı. Demiş ki e, dördüncüden devam edelim çünkü eleme yöntemiyle rahat bakabileceğimiz şekilde bir uzaktan baktığınızda eleme yöntemiyle en rahat eleyebileceğiniz ifadeleri elemeniz gerekiyor. Son iki basamağının oluşturduğu sayı rakamları yer değiştirildiğinde değeri değişen, değeri değişen yani son iki basamağı rakamı aynı olmaması lazım. Hemen eleyelim, var mı öyle? beş yüz kırk dört var. Eledim. Başka başka başka. iki yüz seksen sekiz var. Eledim. Bunlar rakamların yerleri değiştiğinde değişmeyen rakamlar olduğu için, değişmeyen sayı değerleri değişmeyen olduğu için devam edelim. on ile elli arasında yer alan bir çift sayıymış. Çift sayı olacak, on ile elli arasında yer alacak. Şöyle bakıyorum. Zaten hepsi çift sayı ve on ile elli arasında yer alacağı için çok rahat bir eleme işlemine giriyoruz. üç yüz altmış da gitti. Ee, son iki rakamından bahsediyor bu arada. Tekrar etmek istedim. elli iki de gitti. Bizim için iki yüz on altı, iki yüz on iki, dört yüz otuz iki, üç yüz yirmi dört, dört yüz elli, dört yüz elli kaldı. dört yüz elli iki kez yazmışlar. Hiç sorun değil. Bir tanesini elememiz yeterli. Zaten rakamlar çarpımı sorduğu için soruda sorun olmaz. dört yüz elli normalde şu ana kadar şartlarımız uyuyor. Fakat iki tane olduğu için birine bakmak adına bir tanesini kapattım. Evet, devam ediyoruz. Doğrudan yüzler basamağının üç katına eşitmiş rakamları toplamı. Rakamları toplamı yüzler basamağının üç katına eşitmiş. Ama e, topladığımızda bizim için çok aslında meşakkatli bir durum gibi görünüyor. O yüzden asal otuz altının tam bölünebilen sayılara bakmak istiyorum ben. Eleme yöntemine o şekilde devam edersek daha rahat olur. Çünkü tek tek rakamları toplamına bakmak çok zor olacaktır. Bizim için bu aşamada bir şey fark ettim bu arada. beş yüz altmış sekizi silmeyi unutmuşuz ne yazık ki. Hemen onu da sildik. Bizim için kalanları bir işaretleyelim. iki yüz on altı, iki yüz on iki, dört yüz otuz iki, üç yüz yirmi dört ve dört yüz elli. Bakıyorum şöyle, hiçbir sorun yok. Tamam. Şimdi otuz altıya tam bölünebilenlere bakalım. otuz altıya iki yüz on altıyı böldüğümüz zaman otuz altı çarpı altı edeceğinden tam bölünür. iki yüz on altı oldu. Bakalım iki yüz on iki. iki yüz on iki tam bölünmez gitti. Devam edelim. dört yüz otuz iki. dört yüz otuz iki otuz altı çarpı on iki olduğu için olur. Kaldı. dört yüz elli zaten hani otuz altı eklediğimizde üzerine olmayacağı için direkt gidiyor. Burada da keza aralarında fark otuz altı kadar olmadığı için keza gidiyor. dört yüz elli de gitti. Sırada üç yüz yirmi dört var. üç yüz yirmi dörde bakalım. otuz altı çarpı dokuz olduğu için bu da oldu. Kaldı üç rakam. üç değerimiz kaldı. Gelelim üçüncü ilişkiye. Diyor ki sayının rakamları toplamı yüzler basamağının üç katına eşittir. iki yüz on altıya bakalım. iki yüz on altının rakamları toplamı iki artı bir artı altı dokuz. üç katı mı acaba yüzler basamağının? Yüzler basamağı kim? altı. Hayır değil. iki yüz on altı gitti. dört yüz otuz ikiye bakalım. Bu da dokuz. Acaba oluyor mu? üç çarpı ikiden bu da gitti. Devam edelim. üç yüz yirmi dört. üç, altı, dokuz. Yüzler basamağını ufak bir dalgınlıkla ne yazık ki e, birler basamağı olarak ele aldım. iki olacak bu kısım. Yine gidiyor. Bu kısım dört olacak. Yine gidiyor. Bu kısımda da dokuz yine. Hepsinin tesadüfen dokuz çıktı. Yüzler basamağı üç. üç katı evet oldu. üç yüz yirmi dört değeri bizim için doğru dolaba uygunmuş. üç yüz yirmi dördün rakamla çarpımı üç çarpı iki çarpı dörtten yirmi dört eder ve cevabımız C şıkkı olarak karşımıza çıkar. Evet, geldik on üçüncü soruya. on üçüncü soru için uzunluğu sekiz x olan bir tel parçası vermiş. L E D kablosu vermiş. Bir parçası dört y'ymiş. Ee, diğer parçası da iki parçaya ayrılmış makas yardımıyla. Bir parçası dört y'ymiş. Bir parçası ise bilmiyoruz. Soru işareti. Bu iki tel kablodan kare şeklinde L E D aydınlatma yapılmış. Şekil ikideki aydınlatmanın alanının şekil birdeki aydınlatmanın alanından kaç metrekare fazla olduğunu soruyor bizlere. Bizler için şu anda alana geçmeden önce bir işlemimiz var. Bunun uzunluğunu bulmak. Bu uzunluğu bulmak için biz ne yapmamız gerekiyor? dört y'yi aslında bunun şuradan başlayıp tamamını dolaştığında dört y ettiğini bilmemiz gerekiyor. Yani çevresinin dört y olduğunu bilmemiz gerekiyor. O yüzden bir kenarımızın uzunluğu y, y, y olarak karşımıza çıkar. Toplamımızda dört y. Yani alan eşittir y karedir. Peki bizim tam uzunluğumuz kaçtı? sekiz x. Bu da sekiz x eksi dört y değil mi? dört parantezini alırsam, çünkü çevreyi yine dörde böleceğim fark ettiyseniz. iki x eksi y olur. iki x eksi y, iki x eksi y, iki x eksi y, iki x eksi y. Toplayarak sağlamasını yapabilirsiniz. Şimdi bunun alanını soruyor bize. iki x eksi y çarpı iki x eksi y'yi soruyor. Hemen dağıtalım şöyle. dört x kare eksi iki x y eksi iki x y artı y kare. Şimdi bunu düzenleyelim. dört x kare eksi dört x y artı y kare. İfademiz buymuş. Şimdi artık sorumuzun köküne gelebiliriz. Diyor ki şekil ikideki aydınlatmanın alanı şekil birden ne kadar fazladır diyor. Ne yapacağız? Şekil ikideki dört x kare eksi dört x y artı y kare olan aydınlatma alanından şekil birdekini çıkaralım. dört x kare eksi dört x y bizim aslında cevabımız. Fakat diyor ki soruda çarpanlarından biri olamaz. Çarpanlarına bakalım hemen, inceleyelim şöyle bir. dört parantezini alsam mesela x kare eksi xy olur. Dilerseniz bu kısımda çarpan bölmesi yapabilirsiniz. Fakat hiç gerek yok bence. Çünkü çarpanlarını bu şekilde de bulabiliyoruz. Tekrar bir parantez almak istiyorum. X parantezine, x parantezine x eksi y geldi. dört. Bunun bir çarpanı mı? Ben bu ifadeyi dörde bölersem tam sayı çıkar mı? Çıkar. O zaman dört bunun bir çarpanıymış. Gelelim x. X bunun bir çarpanı mıdır? Çarpanıdır. Peki bunu şöyle parçalasaydım iki x'e x pardon iki, iki x'e şöyle geniş geniş yazarsam daha güzel olacaktır. iki parantezinde iki x x eksi y şeklinde yazamaz mıydım? Gayet tabii yazardım. iki x de bunun bir çarpanıymış. X eksi y zaten var ama iki x eksi y burada görünmüyor. Görünmediği bunun çarpan olmadığı anlamına gelmez. Hemen çarpan bölmesi yapabilirsiniz. Fakat zaten bu şekilde bir şeyin katları mümkün değil, çıkmayacaktır. Hemen görelim. dört x kare eksi dört x y.
Bölelim. Kime? iki x y. iki x eksi y'ye. Bu kısımda iki katını alalım. dört x eksi dört y. Pardon, iki x katını alacağız. dört x kare eksi iki x y. Gördüğünüz üzere burada şunlar gidiyor. Buradan da iki x y, iki x'lik bir fark kalıyor. Bu fark da bizim için kalan oluyor. Tam bölünmediği için cevabımız D seçeneği. Geldik on dördüncü soruya. Bir koordinat sistemi verilmiş. Aslında bu soruyu çözebilmenin birçok yöntemi var. Ee, biz ilk akla gelen en kısa yoldur şekliyle gidelim bakalım. Koordinatlarını bir yazalım. ikiye bir. Bunun koordinatları ise sekize beş. Bu noktalardan geçen bir doğru varmış. Hemen çizmek istiyorum şöyle. Doğrusal, yani doğrusal fakat karelerle e, ilişkilendiremeyeceğimiz bir doğru olduğu için göz kararı çizmek zorundayız. Apsisi on beş olan bir nokta lazım. Şimdi buradan denklemini bulabilirsiniz veya işte e, bu kısımda on beşe karşılık gelen değeri bulabilirsiniz. Ben şöyle yapmak istiyorum. Burada bir üçgen kurmak istiyorum. Hemen kuralım. Şöyle bir üçgen kuralım. Şimdi üçgen benzerliği kullanacağım ben burada. on beş değeri yaklaşık şuralarda olduğunda burada yine bir büyük üçgen oluşmayacak mıdır? Tamamıyla oluşacaktır. Şu değer kaçtı? Şurası kaçtı? sekizdi. Şurası kaçtı? ikiydi. Farkı kaç? altı. Peki şurası kaç? on beş olduğunu bize, apsisin x olduğunu biliyoruz. X ekseni. on beş olduğunu bize söyledi. iki çıkardım. Şuranın toplamı ise on üç. Doğru mudur? Bu kısımda küçük bir dizgi hatası olmuş ne yazık ki. on yediyi bize soruyor sorumuz. Ve bize de on yediyi bulmamızı istiyor. Ufak bir dizgi hatası olmuş arkadaşlar. Hemen düzenledik. Şimdi burada aradaki kısmın ben kaç olduğunu biliyorum. on yediden iki çıktığı için on beş olduğunu biliyorum. Üçgen benzerliği. Hatta Öklit. altının on beş oranı. Şurası kaç? Birimlerden de sayabiliriz. dört veya işte beşten biri çıkarınca dört. Buranın da x olduğunu biliyoruz. Ama unutmayın ki bir sonrasındaki işlemde şurayı toplamanız lazım. Evet. dördün de x oranı. on beş çarpı dört bölü altı eşittir x. altıyı ikiye böldüm. dördü ikiye böldüm iki. altıyı ikiye böldüm üç. on beşi üçe böldüm beş. beş kere ikiden x'in on olduğunu bulduk. Fakat rica ediyorum düşmeyiniz. Burası e, ona eşit. Fakat burasından burasının farkı ona eşit. Fark ettiyseniz bu birden başlıyor. Şurada bir birimlik daha bir fark var. on artı birden cevabımız on bir olacak ve Ceyhan şıkkı.